Herkese selamlar. Bu TYT sınavında ne yapmıştık? Şöyle bir hatırlatalım hemen soruları. 35 Doğu boylamında yer alan Mersin'de yerel saat 01.52 ve günlerden pazar imiş. Aynı anda 8 batı boylamında Lizbon, Portekiz'de bulunuyor. Portekiz'in başkenti. Lizbon'da yerel saat ve gün aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Bu saat hesaplama soruları nasıl yapılıyordu? 35 doğu meridyenini sağa aldım. 35 doğu meridyeninde 01.52'ymiş ve günlerden pazardır dedi. Peki 8 batı meridyeninde acaba saat ve gün nedir dedi. Peki bu sorular nasıl çözülüyordu? Hani bu sorularda öğrencinin neyi bilmesi gerekiyordu? Şunu hatırlaması lazım. Şöyle bir kalınlığını biraz azaltayım ve yoluma devam edeyim. Farklı yarım kürelerde oldukları için haliyle 35 artı 8 yapacaksın. Yani önce meridyen farkı alınıyor. Meridyen farkı bakıyorum 43 meridyen. Çünkü 35 buradan, 8 buradan, toplamda 43 meridyen var. Kaç dakika olduğunu sorguluyorum. 4 kere 3 12 elde 1, 172 dakika etti. Peki 172 dakika kaç saat kaç dakika ediyordu? Haliyle bakıyorum şöyle hafızaya. 6 kere 3 18'den 180 olsaydı tam 3 saat diyecektim. Ama diyorsun ki bu tam çıkmayacak. 2 saat 120, onun dışında 2 saat 52 dakika etti. Peki bunları nasıl buldum? Şurayı baştan alayım. <clears throat> 43 nereden geldi? Meridyen farkını aldım. Hocam neden 4 ile çarptınız? Çünkü dünyada bir meridyenden diğer meridyene giderken 4 dakika geçiliyordu. O zaman bir meridyen kat edince 4 dakika geçiliyorsa acaba dedim 43 meridyen aralarında fark bulunan bu iki yer arası kaç dakika geçiliyor dedim ve 172 dakika rakamına ulaştım. Bunun kaç saat kaç dakika olduğunu merak ettim. 2 saat 52 dakika. Peki 8 batı daha geride. Daha geride saatler de daha geridir. Daha batıda saatler daha geridir kuralından benim 2 saat 52 dakikayı geriye çekmem lazım. Peki şu 2.52'den 1.52 aldığımda takdir edersiniz ki tam gece yarısı olacak. Ama daha elimde bir saat daha var. Bir saat daha geriye geldim. O zaman 23.00 ve günlerden bir önceki güne geçmiş oldunuz. Yani anlayacağınız cumartesi. O zaman 23 ve cumartesinin olduğu bir seçenek olmalı. Neden 2 saat 52 dakikayı çıkardım? Çünkü öğrencilerim istenen 8 batı. 8 batı daha geride olduğu için haliyle çıkarma işlemi yapacaksınız. Yani 01.52'den 2 saat 52 dakika çıkaracaksınız. Çıkardığınızda bir önceki güne geçmiş ve artık gece yarısı 23'ü bulmuş olursunuz. Demek ki bu sorunun düşünme mantığı bu şekildeydi. Peki <clears throat> Bu soru ne? Bir basınç sorusu. Peki ne istiyor? Aşağıda eş basınç haritası. Bu haritaların bir adı daha vardı. İzobar haritası. O zaman aşağıda eş basınç haritası verilen yörede numaralanmış oklar yönünde rüzgarlar esmektedir. Bunlardan 4 numaralı ok yönünde esen rüzgarın şiddeti daha fazlayken 3 numaralı yönde esen rüzgarın şiddeti daha azdır. Neden öyleydi? Çünkü şöyle bir kural vardı coğrafyada. Eğer basınç farkları eşitse rüzgarın çıktığı yerle vardığı yer arasında basınç farkları eşitse bu sefer mesafeye bakılıyordu. Kısa mesafe olan daha hızlı eserken uzun mesafe olan daha yavaş esiyordu. O yüzden 4 numaralı ok yönünde rüzgar daha hızlı eserken 3 numaralı yönde daha az eser. O zaman diyor yalnızca şekle göre ok yönünde esen rüzgarların şiddetlerinin böyle farklı olmasında ne etkili oldu? O zaman basınç merkezleri arasındaki o mesafe, yani uzaklık kelimesini benim kesin almam lazım. Peki doğal bitki örtüsü ya diyorsun ilgisi yok. Çünkü şekilde şu anda bir izobar haritası var ama bu harita nereye ait? Dağlık bir yer mi? Orman var mı? Hiçbir şey verilmediği için bilemem. Basınç farkı bu rüzgar hızını belirlemiş olamaz. Çünkü basınç farkları zaten aynı. Yer şekillerini bilmiyorsun, o yüzden yorum yapamazsın. Demek ki bu soru yalnız 4 mantığıyla hazırlanmış. Yani yazar bizi yalnız 4'e itiyor, yalnız 4'ü bulmamızı istedi. Peki 8. soru ne? 8. soruda acaba ne istiyor? Şöyle önünü temizleyelim. Diyor ki isterseniz biraz daha da büyütebilirim. Bir yerin coğrafi koşulları ile o yerdeki konutlarda yaygın olarak kullanılan yapı malzemesi arasında yakın bir ilişki vardır. Acaba konutlarda yapı malzemesi olarak kerpiç evlere dünyada nerede daha çok rastlanır? Şimdi önce konuyu hatırlatalım. İnsanlar evlerini, bu ev kelimesine bazen testlerde mesken, bazen konut diyor. İnsanlar özellikle kırsal alanda gelir durumları da çok üst düzey olmadığı için evini bulunduğu doğal ortamdan yapma yoluna gidiyor. Yani evin yapı malzemesini bulunduğu doğal ortam ormansa bakıyorsunuz ahşap evler yapıyor. Jeolojik yapı anlamında evler eğer o yöredeki taşlar ev yapımına uygunsa bakıyorsunuz evini taştan, yani diğer bir söylemle kayaçtan yapıyor. Ya da öğrencilerim kurak bir yer, gelir durumum iyi değil, haliyle ahşaptan ev yapamıyorum. Taştan ev yapmaya uygun jeolojik bir yapı yok ortamda. O zaman evimi mecburen topraktan, yani toprakla samanın karışımı demeye gelen kerpiç evler yapıyorum. O zaman Türkiye'de de dünyada da böyle ev modelleri olduğunu biliyoruz.
Ya da işte bazen testlerde dünya sorunlarında Eskimo'ların yine iglo evleri yaptığını, yani buzdan evler yaptığını da duymuşsunuzdur. Peki bu soru ne? Kerpiç ev. Kerpiç evler nerede olur? Kurak yerlerde olur. O zaman yıllık yağışın az olduğu çöl, ılıman karasal iklim gibi iklimi yaşayan yerlerde yöre halkı böyle bir şey yapabilir. O zaman burada çöl var mı? Önce çöl ara, sonra ılıman karasal iklim ara. Burada bir çöl var dostlarım. Çölümün adı hatırlayınız Sahra Çölü. Oysa burası Brezilya Amazon Havzası yağışlı bir yer. Endonezya yağışlı bir yer. Bakıyorsunuz burası yani 4 numara Güney Kore tarafları yağışlı bir yer. Ama 3 numara Kuzey Avrupa. Diyorsun ki buralar çok kurak. Hani sıcaklık anlamında çok kurak yerler değil. Yani yıllık yağışın az olduğu ama sıcak yerler değil. Genelde kerpiç evler böyle sıcak ve yıllık yağışın az olduğu yerlerde olur. Oysa 3 numaralı yer tam tersi. Soğuk ve kurak bir yer en azından. Dipnot olarak düşündüğümüzde böyle yorumlayabilirsiniz. Oralar tundra ikliminin olduğu yerler çünkü. O yüzden kesinlikle cevabım kerpiç malzeme, yani çöl alanı Sahra Çölü 2 numara olmalıydı. Peki diğer sorular ne? Hemen bakıyorum sorulara. Acaba 9. soru ne istiyor? Çığ, sel ve taşkın, kuraklık gibi doğal afetlerin ortak noktaları nedir diyor. Çığ ne? Kar kütlesinin eğim doğrusunda aşağı doğru yönelmesi. Sel taşkın ne? Aniden bastıran yağmurun işte kentlerde yüzeyde bir anda birikmesi ve tehdit oluşturması ya da akarsu yatağının derelerin taşması. Kuraklık ciddi anlamda yıllık yağışın azlığı, yani yörede o sene iyi yağış düşmemesi ya da biraz yağış düşüyorsa bile sıcaklık ortalaması çok yüksek olduğu için buharlaşmanın fazla olması. Yaptığım tanımlarda hep ne çıktı? Bunlar hep atmosfer kökenli, yani meteorolojik kökenli afetler olarak. Peki beşeri faaliyetlerle oluşmuş mudur? Yani kuraklığı mesela insanoğlu tetikleyebilir mi? Dolaylı yoldan evet, ama çığ mesela kar kütlesini insanlar mı yağdırıyor? Hayır. O yüzden her şeyi insanla ilişkilendiremezsin. Enerji kaynaklarını yerin iç kesimlerinden almıştır. Yani diyorsun ki bu deprem gibi, tsunami gibi yerin altından kuvvet midir? Hayır. Yer şekillerinin engebeli olduğu bölgelerde oluşmuştur. Hep eğimli arazilerde, mesela kuraklıkta eğim bir şart mı? Hayır. Yıllık yağış miktarının fazla olduğu bölgelerde görülür diyor. Yıllık yağış miktarı mesela kurak yerlerle çelişti. Çünkü kurak yerler tam tersi yıllık yağışın az olması gerekiyor. Peki 10. bilgi ne istiyor?
Acaba diyor volkanik olayların görüldüğü bölgelerde lav akıntılarının engebeli arazilerdeki çukur alanları doldurmasıyla platolar oluşmuştur. Plato coğrafyada bir akarsu aşındırma şekliydi. Normalde dar derin vadi yatakların bulunduğu ortamlarda yüksekte yer alan düzlükler demekti. Ve Türkiye'de önemli platoluk araziler vardı. Ve o platolar içerisinde volkanik kökenli plato kimdir diyor. Dersi hatırlatalım. Türkiye'de genelde Erzurum, Kars, Ardahan gibi yerler özellikle volkanik kökenli platolar olarak bilinir. Çünkü burası zamanında aktif volkanların bulunduğu, lavların püskürüp ortama yayıldığı ve volkanik taşların olduğu bir ortam. O zaman buradan geçen Aras gibi, Kura gibi ya da onların kolları olan akarsular buralarda dar derin vadiler oluşturup yükseklerde düzlükler oluşturmuştur. O yüzden Türkiye'de öğrencilerim Erzurum, Kars taraflarında haliyle bu plato örneklerine rastlarsınız. Numarayla verilen yer Erzurum Kars platosu. Diyorum ki biraz daha ötede de Ardahan platosu vardı. Yani bu ikiliden birini vermek zorunda soruyu hazırlayan kişi volkanik plato sorularında. Oysa burası öğrencilerim Gaziantep platosu volkanik kökenli bir plato olarak bilinmiyordu. Burası Taşeli platosu volkanik kökenli bir plato değil. Yine hani Haymana platosunun olduğu yeri işaretlemeye çalışmış ama biraz daha aşağıda olmalıydı. Volkanik kökenli değil. Yine Çatalca Kocaeli volkanik kökenli değil. Peki ne? İnanın o kadar ayrıntı bilmenize aslında gerek yok. Özellikle şurayı belki bilmekte fayda var. Bu karstik plato olarak bilinirdi. Teke Taşeli platoları. Belki hani böyle çeşitlilik ayrıntı anlamda bunu hatırlayın. Yoksa diğerleri biraz ayrıntı. Buna mesela coğrafyada aşınım platosu, şu ikiliye yatay duruşlu plato ya da tabaka düzlüğü platoları tarzında ifadeler kullanıyor ama biraz ayrıntı da olduğunu söylemek isterim. Yani demek ki bu sınavda soru tarzları böyleydi. En azından yapamadığınız bir soru varsa detaylıca çözümünü yapmış.